Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorum uzun zamandır video gelmiyordu. Artık e, hızlı hızlı videolar gelecek. Karşınıza yeni oyunla geldim. Umarım bu oyunu beğenirsiniz. Oyun bayağı bir sarıyor çünkü ben oynadım. Şimdi sizinle beraber oyuna gireceğiz ve oyunu size biraz anlatacağım. Hem de e, oyunu nasıl oynandığını göstereceğim. Şimdi oyuna girelim. Oyunumuz e, böyle. Haritamız var. Bu şekilde. Şu an portaldan geçeceğiz. Haritamız böyle. Haritada düşmanlar var. Bu düşmanları öldürüyoruz. Şimdi sizinle beraber şeye gireceğiz. Niye giremiyoruz? Ha. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım. Böyle bir interneti var.
I was cast aside, but I found the shard. I found purpose. The Queen's spirit would lead me to Leoric and the power to rule over the dead. I will be vindicated. Leoric's soul is the key.
Güzel, bayağı bir hikayeli şey oldu. Oyunumuzda böyle dört tane özelliğimiz var. Tabi seviyemiz arttıkça özellikleri değiştirebiliyoruz. Size ben göstereyim kısaca. Bu şekilde güçlerimizi açabiliyoruz elliye kadar. Ben on yedideyim şu an. Bu dört gücü açabildim. Pa- e, pardon beş. Bir tanesi. Şimdi gidelim.
Leoric's throne lies somewhere in this haunted realm. It's time to put his wretched soul back to rest.
Hayalet düşmanı. Böyle düşmanlar var. Düşmanları kesiyoruz. Zırh aldık. İşte böyle öldürdüğümüz adamlardan itemler topluyoruz. Ben şu an bu kadar item topladım. Bazılarını da sattım. Aha. Boss geldi.
No, not yet, not yet.
Kaçamadık lan. Mutlak uçu saldı, salalım.
I must exercise patience.
Temizlemişken her tarafı temizlemek iyidir. Bir şey yok. Burada da bir şey yok. Oyunumuz şeyli. Ee, seviyeli değil, map'li. Şu an yeni map'e geçtik. Yeni map burası. Şu anlık. Ama geçeceğiz tabi burayı da. Düşmüyoruz. Ben düşüyorum diye sanıyorum. Kaç kazansa mı? Hayır lan. Donma oldu ama.
So the gods wish for my survival.
Donma geldi arkadaşlar. Seviye on sekiz olduk ve özel saldırımızı açtık şu an.
Under the vast expanse, all things are one. Silence! I am your conduit! The Patriarch's will has been met. No, not yet, not yet.
Bir de bu alttaki boss'la dövüşeceğiz gibi ama bakalım. Altımızdan ilerliyor. Garanti onları dövüşeceğiz yani.
Kontrol yoruldu. Tahmin etmiştim.
Still recharging. I must exercise patience.
Ne bileyim izlemiyorum bu arada. Yani yok bir kişi.
Not ready.
Hepsini söyle. Bayağı güçlü boss çıktım bu arada. Direkt bana yükleneceğim ya. Yükmeyi becerdim. Şimdi videoyu burada bitireceğim. Çünkü dediğim gibi bu atlamalı atlamalı. Has portaldan geçtikten sonra yeni map'te duracağım. Ee, eğer bu video tutarsa bu videonun devamı gelecek. Ee, büyük ihtimal arkadaşlık özelliği var. Çünkü altta sohbet geçiyor. Bakalım bizi nereye götürecek portal. Biraz kastama. Videoyu burada bitireceğim. Yeni map'imiz böyle. Burada bitireceğim.
That ability is not yet recharged.
Bitirme, şunu da öldüreyim. Ben de bitiriyordum burada ama dostlar saldırdı bana. Kaçalım da en azından garanti saldırmasınlar. Yeni itemlerimizi giyelim. Müşteri oldu. Dedim şimdilik oyunu burada bitireceğim. Bu oyun e, bilgisayar oyunları versiyonu var. Bu televizyon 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 aa diyemedim. Şey mobil versiyonu öyle diyeyim. Mobil versiyonu. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Oyunu burada bitireceğim. Ee, oyunun adını merak eden olursa yorumlarda söyleyebilir. Ben söylerim. Umarım izlerken zevk almışsınızdır. Bay bay.